Şu anda Adana hazırlığı içerisindeyiz. Kaburgaların üstündeki eti sıyırdık güzelce. Çünkü yağlı olması lazım. Bunu da güzelce şimdi makineye vereceğiz. Gördüğünüz gibi kemikleri sıyırdık. Bu şekilde kaburgaların ee, üstteki etini de kıyma yapıp Adana şişi hazırlayacağız. Şu anda gördüğünüz gibi soğanlarımızı da suyunu sıkıyoruz. Rondodan güzelce geçirdikten sonra sulanmaması için kapya biberlerimizi de aynı şekilde e, ve rondoya verip sıktık ve öyle içerisine attık. Şimdi baharatlarını da koyup güzelce bir yoğurmamız lazım. Toz biberimizi yeterince iki yemek kaşığına yakın toz biberimizi ekledik. Pul biberini yine bu şekilde usta el maharetiyle kendisi içerisine boşaltıyor. Bir yemek kaşığı kadar da pul biberi ekledik. Karabiberimiz de geldi. Bir tatlı kaşığından az karabiberimizi de koyduk. Ve şimdi sıra tuzumuza geldi. Tuzumuzu da ekleyelim. Harika bir şekilde yoğuruyoruz şimdi. Şu anda ustamız güzel bir şekilde gördüğünüz gibi yoğuruyor. Yoğurmak çok önemli çünkü. Bunun ağzını kapatıp sabaha kadar dolapta saklayacak ki bütün baharatlar içine işlesin ve lezzetine lezzet katsın lezzetine. Ee, şimdilik böylelikle dolabımızda muhafaza edeceğiz.
Ee, bir top kadar böyle tahmini işte bir porsiyon çıkacak şekilde kıymamızı alıyoruz. Bir elimizde bir yuvarlıyoruz güzelce. Ee, iç içe geçmesi lazım kıymanın.
Hmm.
Saplıyoruz şişimizi. Biraz elimize ıslatıyoruz az bir şey.
Şurada az bir şey, evet. Baş parmağınla ileri mi ittiriyorsun? He. Çok önemli değil mi? Bu şişe takmak önemli.
Evet. Yani bu Adana'yı, şimdi Adana'yı kıymayı herkes hazırlar ama e, herkes şişe dizemez. E, biraz evet el, becer, el, el becerikli isteyen bir iş aslında.
Bu özellikler çok önemli.
Bir de kıyma e, kuzu kaburgadan yaptık biz bu sefer. Biraz da karın boşluğu koyduk. E, şöyle hemen koyalım.
Hmm. Evet.
Adana'yı da e, takıyoruz, pişiriyoruz, takıyoruz, pişiriyoruz.
Evet.
Dışarıda bu şişin beklememesi lazım. En fazla beş dakika on dakika. Yoksa şimdi ev içerisi sıcak olduğu için şişten kendisi e, bırakabilir.
Hepsini takmıyorsun öyle mi? Ha, ha, anlaşıldı.
Et, et kendisini bırakabilir yani.
Anlaşıldı. Şu anda gördüğünüz gibi Adanalar dizildi. Bu şekilde mis gibi tadı ve lezzetiyle pişiriyoruz.
E, tuz ver hemen, tuz.
Hepsi bu kadar. Teşekkürler.
Şöyle.